28 Şubat'ın yıl dönümü. 28 Şubat'ın yıl dönümünde bir kere daha hafızamızı tazeliyoruz ve milletimizin değerlerine düşmanlık eden her türlü girişimin tarihin çöplüğüne gitmesinin mukadder olduğunun altını çiziyoruz. Bu vesileyle bütün o 28 Şubat'ın karanlığını yırtıp atan ve bu büyük demokrasi mücadelesini veren, bütün bu demokrasi mücadelesine önderlik eden Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kere daha şükranlarımızı arz ediyoruz. Şu belgeyi arkadaşlarım birazdan size dağıtacaklar. Bu belge Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakan olarak imzasını taşıyor. Ve verdiği o büyük mücadelenin sonunda Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan olarak 28 Şubat'ı hayata geçiren bütün genelge, talimatlar, bununla ilişkili Başbakanlık ve diğer kuruluşlar tarafından yürürlüğe koyulmuş tamim, eylem planı, yönerge, olur, direktif ve diğer adlar altında yürürlüğe koyulan bütün o karanlık belgeleri o büyük mücadelenin arkasından bu imzayla bertaraf etmiştir. Bu imza Başbakan olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası. Ama bu imza aynı zamanda milletimizin demokrasi mücadelesinin mührü. Bu imza aynı zamanda karanlık dönemlerin milletin iradesiyle Cumhurbaşkanımızın verdiği büyük mücadeleyle nasıl bertaraf edildiğinin de net bir göstergesi. Birazdan arkadaşlarım bu belgenin birer fotokopisini basın toplantımız bittikten sonra sizlere dağıtacaklar. Bugün parti olarak da bu konuyu değerlendiriyoruz. Bugün il başkanlığımızda İnsan Hakları Başkanlığımız vesayetten demokrasiye diye bir gündemle bu süreci değerlendirmektedir. Değerli arkadaşlarım, tabii dünden itibaren gündemdeki konu PKK terör örgütünün silahları bırakması, feshedilmesi ve lağvedilmesiyle ilgili oluşan gündem. Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakan olduğu dönemden itibaren milletimizin, vatandaşlarımızın üzerindeki yasakların kalkması, milletimizin üzerine kurulmuş vesayet tuzaklarının ortadan kaldırılması, vatandaşlarımızın kimliklerinin, hak ve hürriyetlerinin baskı altına alınması karşısına ortaya koyduğu iradenin sembol niteliğinde konuşmaları vardır. Bundan bir tanesi iktidarımızın ilk başladığı dönemlerde 12 Ağustos 2005'te Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Diyarbakır'da yapılan bir konuşmadır.
Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan olarak 12 Ağustos 2005'te Diyarbakır'da yaptığı konuşmada Türkiye ne kadar İstanbul ise, ne kadar Konya ise, Samsun ve Erzurum ise o kadar Diyarbakır'dır. Bu ülkenin her yerinin, her renginin, her kokusunun, her sesinin, her musikisinin farklı bir lezzeti vardır. Kürt sorunu bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur diye ifade etmişlerdir. Bu son derece tarihi bir konuşmadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakan olarak 12 Ağustos 2005'te Diyarbakır'da yaptığı konuşma. Burada tabii Kürt sorunu bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur ifadesi son derece önemli, stratejik bir ifadedir. Çünkü bu ifade meseleyi sadece bir etnik mesele, sadece Türkiye'deki meseleleri bir mezhebi mesele olarak ele almamakta, bütün bu meselelerin çözümünün Türkiye'nin bütününü ilgilendiren bir demokrasi meselesi olduğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla Kürt sorunu bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur ifadesinden sonra Sayın Cumhurbaşkanımız Kürt sorunu benim sorunumdur demiştir ve büyük demokrasi mücadelesinin bir parçası olarak vatandaşlarımız üzerinde, Kürt vatandaşlarımız üzerindeki yasakların kaldırılması için büyük bir mücadele vermiştir. Aynı iradeyi başörtüsü meselesi sadece bir kesimin değil, bu milletin tamamının sorunudur diyerek de ortaya koymuştur. Aynı mücadeleyi orada da vermiştir. Nitekim Alevi canlarımızın karşı karşıya olduğu yasaklar karşısında da bu da sadece bir kesimin sorunu değil, bütün Türkiye'nin sorunudur diyerekten bu meseleye de böyle bakmıştır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin meselelerinin çözümü için ortaya koyduğu irade, genel demokratikleşme perspektifi, hukuk devletinin niteliklerinin yükselmesi, vesayet süreçlerinin ortadan kaldırılmasıdır. Bu çizginin devamı olarak zaten Sayın Cumhurbaşkanımız Büyük Kongremizde yeni dönemi Türkiye yüzyılı hedeflerine ulaşacak bir eylem planının ana maddelerini açıklamıştır ve önümüzdeki günlerde bunun detaylarını ifade edecektir. Yine demokrasimizin standardını yükseltecek, vatandaşımızın her alandaki kaliteli hizmet almasının önünü açacaktır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın siyasi hayatı memleketimizdeki sorunların demokrasinin standartlarının yükseltilmesi yoluyla çözülmesinin çok özel stratejilerini ve yaklaşımlarını barındırmaktadır.
Dolayısıyla yasaklarla, baskılarla, bir şekilde yıllar içerisindeki haksızlıklarla oluşturulmuş Kürt sorunu da, başörtüsü sorunu da Sayın Cumhurbaşkanımızın bu iradesi sayesinde çözülmüştür. Ve memleketimizdeki pek çok sorun Sayın Cumhurbaşkanımızın koyduğu bu iradenin demokrasi yoluyla, milli irade yoluyla çözülmesinin son derece açık ve net örneklerini taşımaktadır. Bugün geldiğimiz noktada artık terörsüz Türkiye hedefine ulaşma zamanı olduğunu ifade ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın iç cepheyi güçlendirme çağrısı yapmasının arkasından, Sayın Cumhurbaşkanımızın iç cepheyi güçlendirme şeklindeki iradesini net bir şekilde ortaya koymasının ve daha sonra bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada ayrıntılı bir şekilde ifade etmesi, arkasından Sayın Devlet Bahçeli'nin tarihi çağrısı, Türkiye'de bütün Orta Doğu'da başlayan karanlık süreçlere karşı yeni bir, bütün bu dalgayı göğüsleyecek ve bölgede kardeşliği artıracak, Türkiye'nin içerisinde de iç cepheyi güçlendirecek yeni bir mesaj, yeni bir davet, yeni bir çağrı, yeni bir irade olarak ortaya çıkmıştır. Bunun esası terörsüz Türkiye hedefine ulaşmaktır. Türkiye yüzyılında ortaya koyulan başlangıç iradelerinden bir tanesi budur. Bu çerçevede terör örgütünün silahlarını bırakması ve terör örgütünün tamamen feshedilmesi esastır. Hatırlarsanız geçmişte çözüm süreci Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi olarak adlandırılan süreçlerde de Sayın Cumhurbaşkanımız terör örgütü mensuplarına Türkiye'yi terk etme çağrısı yapılmasına karşı silahlarını gömsünler ve öyle terk etsinler demişti. Dolayısıyla terörsüz Türkiye hedefi Başbakanlığı döneminden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu bir iradedir. Şimdi etrafımıza baktığımızda özellikle soykırımcı siyasetin başındaki Netanyahu'nun ifadelerinde Orta Doğu'ya yeni bir şekil verme, bölgedeki haritaları değiştirme, David koridorunu kurma ve benzeri şekilde teopolitik diyebileceğimiz bir takım karanlık siyasetlerin yürürlüğe koyulmaya çalışıldığını görüyoruz. Maalesef bazı devletlerin de bunlara sessiz kaldığı ve destek verdiği aşikardır. Bu çerçevede Türkiye jeopolitik gerçeklerle uygun, bölge değerlerine uygun bir kardeşlik siyasetini bir çağrı olarak, bir irade olarak ortaya koymuştur. Bu çerçevede PKK, PYD, YPG, SDG hangi adlı olursa olsun Irak'taki ve Suriye'deki bütün unsurları ve bütün uzantılarıyla terör örgütü silah bırakmalıdır ve kendi kendisini feshetmelidir. Dünden beri bir tartışma yapılıyor. Türkiye'nin çağrısını birileri sadece Irak meselesiyle bağlantılı olarak indirgemeci bir yaklaşımla ele almaya çalışıyorlar. Hayır, terör örgütü dediğimizde Irak'taki ve Suriye'deki bütün unsurlarıyla PKK, PYD, YPG, SDG hangi adla olursa olsun bu terör örgütünün bütün unsurlarıyla tasfiyesinin esas olduğunu ifade ediyoruz. Türkiye'nin içerisinde iç cepheyi güçlendirme, farklı kimliklere sahip olsak, farklı kimliklerle kendimizi adlandırsak da şunu ifade etmektedir. Etnik kimlik olarak kendisini Türk olarak adlandıran, Kürt olarak adlandıran, Arap olarak adlandıran, mezhebi olarak Alevi, Sünni olarak farklı kimliklerle adlandıran vatandaşlarımızın olması demokrasi içerisinde doğaldır. Adlarımızın farklı olması doğaldır. Ama hepimizin soyadı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ortaya çıkan çağrı bu iradenin ürünüdür. Ve adlarımız farklı olsa da hepimizin soyadının Türkiye Cumhuriyeti olduğu iradesini vatandaşlarımız arasında bir kere daha pekiştirmek üzere bu ortaya koyulmuştur. Yine bölgede birilerinin terör örgütleri vasıtasıyla Kürt kardeşlerimiz, Arap kardeşlerimiz, Türkmen kardeşlerimiz üzerinde bir takım emperyalist projeleri hayata geçirmek üzere bir takım baskılar oluşturduğunu ve onları terör örgütlerinin kucağına doğru ittiğini net bir şekilde görüyoruz. Şunu net bir şekilde söylüyoruz. Hiçbir emperyalist projenin terör örgütleri vasıtasıyla hayata geçirilmesine Türkiye Cumhuriyeti Devleti müsaade etmeyecektir. Burada şimdiye kadar bu terör devletçiklerini kurmakla ilgili projelere karşı Zeytin Dalı, Fırat Kalkanı gibi harekatlarla, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle bir gece ansızın gelebiliriz diyerekten bu iradeyi şimdiye kadar ortaya koyduk ve bu irade en güçlü şekilde ayaktadır. Burada şunu da görüyoruz. Bölgede, yakın bölgemizde, komşularımızın olduğu topraklarda Kürt kardeşlerimize, Arap kardeşlerimize, Türkmen kardeşlerimize silah çeken birisi olursa ya da onları terör örgütlerinin kucağına itmeye çalışan birisi olursa karşısında Türkiye Cumhuriyeti'ni bulacaktır. Kürt kardeşlerimize silah çekenler karşısında Türkiye Cumhuriyeti'ni bulacaktır. Kürt kardeşlerimizin refahı ve güvenliği Türkiye Cumhuriyeti'nin garantisi altındadır. O sebeple Irak'ta, Suriye'de Kürt, Arap, Türkmen bütün kardeşlerimiz, Alevi, Sünni, Dürzi, Nusayri, hangi mezhepten olursa olsun bütün unsurlar için bir kardeşlik siyaseti Türkiye Cumhuriyeti tarafından yürürlüktedir ve bu iradenin arkasında Türkiye Cumhuriyeti'nin binlerce yıllık devlet aklı, tarih bilinci ve coğrafya şuuru vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet aklının, tarih bilincinin ve coğrafya şuurunun ortaya koyduğu şey, bütün karanlık siyasetlere, bütün soykırımcı siyasetlere, bütün kara propagandalara karşı bu kardeşlik siyasetini ayakta tutmakla ilgilidir. Dolayısıyla şöyle bir konu da gündeme getiriliyor. İşte devlet bir pazarlık sürecine girer mi? Devlet bir alver sürecine girer mi? Bir kere daha ifade ettik ki burada devletin nitelikleriyle ilgili bir pazarlık söz konusu değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin nitelikleri ve milletimizin değerleri konusunda bir alver süreci hiçbir şekilde söz konusu değildir. Devletlerin terörle mücadele konusunda sert güç unsurları ve yumuşak güç unsurları vardır. Sert güç unsurları olarak Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı, polisimiz, jandarmamız ve bütün güvenlik birimlerimiz Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasisini korumak, vatandaşlarımızın hayatını korumak, hukuk devletini korumak için en yüksek iradeyle mücadele etmektedir. Yumuşak güç unsurları açısından da terör örgütü mensuplarına sık sık zaten silah bırakma çağrısı yapılmaktadır. Bunu defalarca ekranlarda da görmüşsünüzdür. Bir terör örgütü mensubuyla çatışmaya girildiğinde kendisine silah bırakma ve teslim olma çağrısı yapılır. Şimdi burada bu hukukun imkanları içinde ortaya koyulan bir kabiliyettir. Bugün dünden itibaren gündemde olan İmralı'dan yapılan terör örgütünün silah bırakması, kendisini feshetme çağrısı Türkiye Cumhuriyeti'nin bu iradesi çerçevesinde bu sonucun doğması terörsüz Türkiye hedefi merceğinden değerlendirilmektedir bizim açımızdan. Dolayısıyla burada devletimizin binlerce yıllık devlet aklı, milletimizin tarihi tecrübesi ve özgüveni bu sürecin merceğini oluşturmaktadır. Nitekim bütün bu süreç Cumhurbaşkanımızın talimatıyla devlet kurumlarımız tarafından Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri başta olmak üzere bu sürecin nasıl evrileceği hassas bir şekilde takip edilecektir. Burada bir kere daha ifade etmek isterim ki ortaya çıkan bütün gelişmelere bakış açımız Sayın Cumhurbaşkanımızın her vesileyle 12 Ağustos 2005'te Diyarbakır'da da olmak üzere ve Türkiye'nin her tarafında da olmak üzere bütün siyasi hayatı boyunca ifade ettiği gibi bütün gelişmeleri değerlendirme konusundaki bakış açımızın esası tek vatan, tek millet, tek bayrak, tek devlet ilkesi esasında olacaktır.
Tek vatan, tek millet, tek bayrak, tek devlet ilkesi dışında bize yakıştırılmaya çalışılan bütün unsurların hepsi bunu yakıştırmaya çalışanların sadece siyasi yalanından ibaret olarak kalacaktır. Biz bu meseleye Türkiye'nin içerisinde iç cepheyi güçlendirelim derken de bütün kardeşlerimizle birlikte, Kürt kardeşlerimizle birlikte, Alevisiyle, Sünnisiyle, Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla bu meseleye bir kardeşlik, yüksek standartlı bir demokrasinin ortaya koyduğu vatandaşlık bilinci ve tarih boyunca var olmuş ve bundan sonra da var olmaya devam edecek kaderdaşlık çerçevesinde bakıyoruz. Geçmişimiz birdir, bugünümüz birdir, geleceğimiz birdir, kaderimiz bir ve beraberdir diyoruz. Bu çerçevede terör gayrimeşrudur. Demokrasi, siyaset bütün sorunların çözümüdür. Çözümünün adresidir. Şimdiye kadar siyasi hayatımıza başladığımızdan beri sivil siyasetin üstünlüğünü ve yüksek standartlı demokrasiyle ilgili bütün reformları yaparak sürekli olarak bu bilinci korumaya devam ettik. Dolayısıyla hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin tarih bilincinin, devlet aklının ve coğrafya şuurunun dışarıda kaldığını düşünmesin. Hem ülkemizin içerisinde iç cepheyi güçlendirme, hem bölgemize dönük olarak terörsüz bir ortamın ortaya çıkmasına dönük irademiz bu şekildedir. Bu vesileyle muhalefet partilerinden gelen bir takım eleştiriler de maalesef son derece kalitesiz ve içeriksiz eleştirilerdir. Bütün bu sürecin İsrail'in ve Amerika'nın söyledikleri doğrultusunda gerçekleştirildiğini söylemeleri gerçekten bir tarih bilinci yoksunluğudur, bir coğrafya şuuru yoksunluğudur. Devletimizin aklına, milletimizin özgüvenine dönük bilgisizliklerinin bir tezahürüdür. Yine bugün CHP Genel Başkanı Özgür Özel çıkmış, Cumhur İttifakı içerisinde bir kesimin öne çıktığını, diğer kesimin bütün olanları gözleyerek sürece dahil olmaya çalıştığını ifade etmiş. Bir de üstüne eklemiş, süreç şeffaf bir şekilde yönetilmiyor. Şu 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 kişiler tarafından yapılan çalışmalar var. Bunlar milletten saklanıyor diyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın en temel mesajı bütün bu çerçeve içerisinde. Dün de bir vesileyle ifade ettiler. Cumhur İttifakı bir ve bütündür. Cumhur İttifakı içerisinde en büyük bir çatlak yoktur. Ve bu çerçevede hem iç cephenin güçlendirilmesi hem terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması Türkiye yüzyılı prensipleri açısından ele alınmaktadır. Hiçbir şeffaf olmayan süreç yoktur. Maalesef Sayın Özgür Özel, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne komuta heyetini hedef alırken Duydum diyerekten, birileri bana söyledi diyerekten konuşuyor. Muhtemelen partisindeki bazı emekli askerlerin dedikodularını bilgi diye ortaya koyuyor. Dış politikayla ilgili konuşurken yine duydum diyerekten, bana böyle söylendi diyerekten konuşuyor. Muhtemelen partisindeki bazı emekli diplomatların söylemlerini dış politika stratejisi zannediyor. Bu meselede de şeffaf olmayan süreçler devam ettiriliyor. İşte bir AYM üyesi ve şöyle bir heyet bir yıldan beri çalışıyor gibisinden bir takım sözler söylemesi yine aynı çizgiyi, maalesef aynı savrulmayı devam ettirdiğini göstermektedir. Yine kendisi Cumhur İttifakı içerisinde bir çatlak olduğunu ifade ediyor. Bunların hepsi boştur. Halen ben bölgede olan önemli olayları, aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde Türkiye Yüzyılı hedefleri çerçevesinde ortaya koyulan iradeyi anlamadıklarını göstermektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın iç cephe çağrısından sonra, iç cepheyi güçlendirme çağrısından sonra, Sayın Devlet Bahçeli'nin bölgedeki bütün şer şebekelerinin oyunlarını alt üst edecek bir çağrı yapması, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu terörsüz Türkiye, Türkiye yüzyılı iradesi bütün bunların cevabıdır. Kardeşliğimizi pekiştireceğiz, kaderdaşlığımızı güçlendireceğiz, vatandaşlığımızı yüksek demokrasi standartlarıyla ilerletmeye devam edeceğiz. Devlet kurumlarımız bölgedeki gelişmeleri takip ederek sürecin nereye evrildiğini net bir şekilde göreceklerdir. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları bu şekildedir. Biz bu hedefler doğrultusunda tek vatan, tek millet, tek devlet, tek bayrak ilkesi doğrultusunda bütün bu sürecin bütün değerlendirmelerini yapacağız parti olarak ve biz de süreci takip etmeye devam edeceğiz. Türk'le Kürdün arasına, Arap'la Türkmen'in arasına, Alevi ile Sünni'nin arasına hiçbir şer şebekesinin girmesine müsaade etmeyeceğiz. Adlarımız farklı olabilir, soyadımız Türkiye Cumhuriyeti'dir. Türkiye Cumhuriyeti çok yaşasın diyoruz. Bugün sizlere yapacağım değerlendirmeler bunlar. Gündemle ilgili ortaya çıkan sorulara pazartesi günü MYK toplantımızdan sonra yapacağımız basın toplantısında cevap vereceğim arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.